Herkese merhaba, ben Ayberk. Bugün elimizde Sarsılmaz SAR9 Gen2 model silahımız var. Bugün size bu silahın sahra sökümünü yapacağım. Keyifli seyirler. Silahımız bize orijinal fabrika çıkışı siyah boyasıyla geldi. Müşterimizin isteği doğrultusunda silahımızın üst kapağını ve hareketli metal parçalarını beyaz krom yaptık. Daha iyi bir kombinasyon sağlayabilmek için de kapaktaki bazı parçalarını da siyah krom yaptık. Görüntüsü bu şekilde, ben yakından göstereyim size. Şurası siyah krom. Diğer tarafı da bu şekilde görünüyor. Gayet güzel, şık bir görüntü yakaladık. Şimdi dilerseniz size ufak bir sahra sökümünü göstereceğim. Öncelikle şarjörümüzü çıkarıyoruz. Daha sonra şurada bulunan siyah mandal sayesinde bunu aşağıya ittirerek üst kapağımızı yerinden çıkarıyoruz. Kapak ve gövde birbirinden ayrılıyor. Silahımızı temizlerken öncelikle buradaki hareketli mekanizmaların ve tetiğin üzerindeki mekanizmaların güzelce temizlenmesi gerekiyor. Atış öncesi ve sonrası daha verimli atışlar yapabilmek için. Daha sonrasında üst kapağımızda, sürgümüzde önce icra milimizi çıkarıyoruz. Daha sonra namluyu çıkarıyoruz. Ve atışlardan önce ve sonra en önemli şey namlu yatağının temiz olması. Şimdi dilerseniz toplama işlemine geçelim. Sökerken yaptığımız işlemlerin tam tersini uygulayacağız. Öncelikle üst sürgü kısmımıza namlumuzu yerleştiriyoruz. Daha sonra icra milimizi ve gövdeyle üst sürgüyü birleştirmek için rayları kullanıyoruz. Birbirine geçirmeniz yeterli. Bu kadar basit. Daha sonra şarjörümüzü kullanıyoruz. Ve işlem tamam. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.